Selamlar arkadaşlar. Evet, Nisan ayını da e, temettü anlamında güzel bir sezon olarak geride bıraktım kendi portföyüm açısından. Birçok şirket tabi temettü dağıtımını Nisan ayında gerçekleştirdi. Bende de e, tesadüfen e, dört şirketim de hepsi de Nisan ayında temettüleri dağıttı. Hemen bakalım neler almışız. E, onlara bir S M S'teki mesajlardan gösterelim size. Evet, üç Nisan'da ilk temettüyü Tüpraş'tan almıştım. bin beş yüz lot karşılığı dokuz bin dokuz yüz yirmi beş lira temettümüz yattı. Ardından hemen ertesi gün dört Nisan Cuma günü de Türk Traktör'den yine temettümüz yattı. O zaman da otuz lot karşılığı bin iki yüz otuz beş lira Türk Traktör'den temettü gelirimiz oldu. Ardından yedi Nisan Pazartesi'ye geldik. elli lot karşılığında Froto'dan yedi yüz yirmi altı nokta yetmiş beş T L'de Froto'dan temettümüzü aldık. Ve e, dün yirmi dört Nisan Perşembe en son Enerjisa e, dağıtımı gerçekleşti. yirmi bir Nisan'da Enerjisa'nın temettü dağıtımı, yirmi dördünde de ödemeleri yaptı. E, bin lot da Enerjisa vardı. Bunun karşılığında da iki bin dört yüz otuz dokuz T L'de Enerjisa'dan e, temettü geldi ve Nisan ayını da <clears throat> dörtte dört yaparak bitirdik. Tabii şimdi Eylül ayında Tüpraş'ın var, ikinci taksiti var otuz Eylül'de. E, yine de onu da bekliyoruz tabii ki elbette. Lot sayılarımız da arttıkça tabii ne yapacağız? E, Eylül ayında biraz daha fazla Tüpraş'tan e, temettü kazanma şansımız olacak. E, temettüler tekrar geri hisse alımı için geri yatırılmıştır. E, bin beş yüz yetmiş beş lot oldu zaten Tüpraş'ta yetmiş beş lot daha alım yaptım. Ee, Türk Traktör'den de <clears throat> yine bir beş lotluk bir alım yaptık. otuz beş lot oldu. Ee, tabii Froto'dan ekleme yapamadım. Çünkü Froto'nun zaten bir lot bile temettü gelmedi. yedi yüz yirmi altı lira aldık. Bir lot alabilecek kadar da temettü alamadığımız için Froto'dan bir ekleme yapmadım. Enerjisa'dan da şu an için bir ekleme yok. Onun parasını Türk Traktör'de değerlendirdim. Enerjisa'nın E, temettüsünü şöyle yüzdesel olarak baktığımızda portföyümün yüzde altmış biri neredeyse Tüpraş, yüzde on yedinin üzeri Enerjisa, yüzde on dört otuz iki Froto ve yüzde yedi civarı da Türk Traktör şu anda portföy dağılımı. Elbette Traktör ve Froto'yu biraz daha yukarıya taşımam lazım. E, dengeleme açısından onların lot sayıları tabii ki biraz daha az. Çünkü neden? Pahalı tabii şirketler. Froto'nun bölünmesini bekliyoruz. Bir an önce bölünürse, e, şu bedelsiz dokuz yüz açıklanırsa rahatlayacağız. Daha ucuz e, toplama, biriktirme imkanımız olacak. Tabii bedelsizden de geleceği için e, oradan da beş yüz altı yüz lot civarı e, bir E, sayıya çıkacak lot sayısı e, Froto'nun ardından Türk Traktör'ü de e, daha çok almaya çalışacağız e, elimizden geldiği kadarıyla. Ve e, şöyle diyelim, bir hesap yaptım, baktım ne kadar temettü almışım toplam e, bu dört şirketten. E, on dört bin üç yüz yirmi sekiz lira temettü gelirim olmuş. E, ben en düşük emekli maaşı alıyorum. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira maaşım var. Yani neredeyse e, bir tane daha bir emekli maaşı e, bu ay almış oldum pasif gelir olarak. Yani bu yılı şimdiden on üç aylık şey yapmış oldum diyelim. Hani on üçüncü ay olarak da bir emekli maaşı da pozitif bana katkı sağlamış oldu. E, <clears throat> diyelim ve e, devam edeceğiz. Daha çok yeniyiz tabii elbette temettü yatırımı anlamında. Üçüncü yıla e, yaklaşmak üzereyim. E, dördüncü, beşinci yıllarda tabii ki biraz daha daha da güzelleşir. Seneye bunu arttırmak, seneye e, iki tane emekli maaşı olsun ya da üçe çıkarmak bunu tabii ki. Her yıl üzerine koya koya e, pasif gelir, gelirimizi arttırmaya çalışacağız. Umut ediyorum yıl sonunda Türk Traktör'le Froto'da ikinci taksiti açıklarlarsa temettüde daha güzel olur tabii ki. E, Tüpraş garanti zaten o otuz Eylül'de ikinci taksitimizi yine alacağız. Yine on binin üzerinde bir e, temettü alma olayım olacak tabii ki, gerçekleşecek Eylül ayında. E, o zamana kadar da lot sayısını arttırırsam e, bir tane daha bir emekli maaşı daha yolda diyebiliriz. E, iki bin yirmi dörtte. E, güzel. Geçen seneden daha da pozitif arttırıyorum e, temettü gelirlerini. Umut ediyorum iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide daha da yüksek sayılara, rakamlara ulaşabiliriz e, diyorum ve başka da söyleyeceğimiz şöyle temettü tabii ki e, avantajından bahsedelim. E, tabii popüler bir strateji temettü. Sevmeyenler, beğenmeyenler de var tabii ki elbette. Tabii bu arkadaşlar başka şeylere yatırım e, yapabilirler elbette. Artıları pasif gelir kaynağı, gördüğünüz üzere bende olduğu gibi bir tane daha emekli maaşı aldım. Pasif gelir oldu benim için. Düzenli olarak temettü geliri elde edebilirsin bu pasif gelir kaynağıyla. E, bu da güzel bir kaynak oluşturur. Temettü veren hisseler genellikle daha az volatiliteye sahip oluyor ve uzun vadeli büyüme potansiyeli sunuyor. Bazı ülkelerde temettüler üzerinde tabii düşük vergi oranları da uygulanıyor. Sadece stopaj ödüyorsun. Stopajın haricinde herhangi bir vergi ödemedim bu gelirlerden dolayı. Temettü ödemesi yapan şirketler de genellikle finansal olarak sağlam ve kar eden şirketlerdir. Tabii birçok şirket var. Benim portföyümün dışında da tabii ki çok büyük şirketler, yüksek temettü veren şirketler de elbette var. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi portföyüm ve temettü Den biraz bahsetmiş olduk. E, güzel bir Nisan ayı oldu temettü anlamında. Daha da fazla verebilirdi şirketlerimiz ama ancak bu kadar. E, durumlar kötü biliyorsunuz. Bilançolar e, olsun. E, kar marjları düşük olduğu için e, daha düşük e, ödeme yaptı. Tüpraş olsun, Fırat'ı olsun. E, görüşmek dileğiyle bütün temettücü arkadaşlarımla e, bundan sonra bol şans, bol kazanç biriktirmeye devam edeceğiz. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.